Bakın, mum gibi oldular. İşte bu kadar.
Buyurun.
Sen niye yazmıyorsun?
Düşünüyorum efendim.
Tabii ya. Çalışmazsanız böyle hindi gibi düşünürsünüz. Şşt, tulum. İmkansız Semra Hanım, imkansız. Ne çabuk yazdın?
Birden aklıma geldi hocam.
Ya öyle mi? Aferin öyleyse. Oo, hoş geldiniz efendim. Buyurun Mahmut Bey.
Kolay gelsin. Ferit, Necmi nerede?
Hastaydı galiba. Sizden izin almadı mı?
Yo. Almadı. Burası biraz soğuk değil mi çocuklar? Üşümüyor musunuz?
Yo.
Hayır hocam.
Çık dışarı.
İyi ya. Çalışmazsanız böyle hindi gibi düşünürsünüz. Şşt, tulum. Demin kağıdın bomboştu.
Birden aklıma geldi hocam.
Ya öyle mi? Aferin öyleyse. Oo, hoş geldiniz efendim. Yutmam. Dön önüne. Dön diyorum. Yutmam. Yutmam. Bana kül yuttu.
Burası biraz soğuk değil mi çocuklar? Üşümüyor musunuz?
Yo.
Hayır hocam.
Şu sobayı yakalım mı dersiniz?
Çok sıcak hocam, yakmayalım. Öf.
Yakalım, yakalım.
O ne o Şaban?
Taze yumurta memleketten getirdim.
<laughs> Kuluçka mı yatacaksın?
Yok be! Sabahları içeceğim kuvvet için.
Anlaşıldı mı? Dön önüne. Bakın. Mum gibi.